Kur'an-ı Kerim'de birkaç cümleyle anlatılmak isteseniz acaba Kur'an-ı Kerim hakkında neler söyleriz? Bunları biz hep beraber düşünüyoruz, yorumluyoruz ve Kur'an-ı Kerim'in Cenab-ı Hak tarafından insanlara niçin indirildiğini kendi hafızamızda cevabını buluyoruz. Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri, bu konu çok önemli değerli gençler. Özellikle L G S sorularında çıktığı zaman aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerinden birisi değildir veyahut da temel özelliklerinden birisidir diye çıkar. O yüzden dolayı da burada sayacak olduğumuz özellikleri tek tek bilmeli, hatta mümkünse bunları defterinize geçirmeye çalışalım. bir. Kur'an-ı Kerim okuyup anlaşılmak ve hayatın tüm alanlarında yaşanmak için gönderilmiş olan ilahi bir kitaptır. İki. İnsanlığı kötülükten alıkoyup iyiliğe yöneltmek için gönderilmiş olan son ilahi kitaptır. Üç. Kur'an-ı Kerim'de insanı hem bu dünyada mutluluğa eriştirecek olan hem de ahirette mutluluğa eriştirecek olan ilahi ilkeler mevcuttur. Yani bizi Kur'an-ı Kerim sadece ahirette mutlu etmez. Hem bu dünyada hem de ahirette bizi mutlu etmeyi hedef edinen ilahi kurallar bütününe biz Kur'an diyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim temel özellikleri. Bakın, bir, insanları iyiye ve doğruya yönlendirir. İkinci özelliği kötülüklerden bizi sakındırır. Üçüncü özelliği hangi konuda nasıl bir yol izlememiz gerektiği konusunda bize yol gösterir, yardımcı olur. Aynı zamanda açıklayıcıdır, yani bir diğer ismi el-beyandır. İnsanı düşünmeye ve aklını kullanmaya Kur'an-ı Kerim sevk eder. Bir, Kur'an insanları iyiye, doğruya ve güzele yönlendirir. Kur'an Müslümanların birbirleriyle ilişkilerinde sevgi, saygı, merhamet gibi ahlaki değerlere muazzam önem verir. İhtiyaç sahibi kimseleri gözetmek, anne babaya iyilik yapmak, toplumun yararına çalışmak gibi pek çok iyi ve güzel davranışları Cenab-ı Hak bize Kur'an-ı Kerim'de yapmamızı emretmektedir.
İyilik edin, şüphesiz Allah iyilik edenleri sever ayetiyle kulların iyilik yapmasını Bakara suresinde Cenab-ı Hak bizden istemektedir değerli gençler. İyi ve doğru ve güzel olan davranışların hepsi Kur'an'da salih amel olarak adlandırılır. Şimdi bir davranışın salih amel olması için bir, Allah'ın rızası felsefesinde olmalı. İki, yapmış olduğumuz davranışın güzel ve doğru olması gerekiyor. O yüzden dolayı da yani bir anlamda sadaka gibi bir şey. Yani iyilik adına Rabbimizin rızasını kazanmak için yapmış olduğumuz tüm davranışlara biz salih amel diyoruz. Hatırlarsanız Din ve Hayat ünitesinde Asır suresinde değerli gençler vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihati ayetiyle kurtulanların, aldanmayacak olanların ancak salih amel işleyenler olduğu özellikle bu ayette vurgulanmıştır. İkinci özelliği Kur'an-ı Kerim kötülüklerden bizleri sakındırır. Kur'an-ı Kerim yasaklanan tutum ve davranışların neler olduğunu bizzat Cenab-ı Hak bize Kur'an-ı Kerim'de açıklamıştır. Müslümanların da bu davranışlardan uzak durmaları konusunda Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de uyarmıştır. Ey iman edenler! Şeytanın adımlarına uymayın. Kim şeytanın adımlarına uyarsa bilsin ki o hayasızlığı ve kötülüğü emreder. Ayetiyle kötülükten uzak durmamızı bize Cenab-ı Hak emretmektedir. Üçüncü özelliği Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim bize yol gösterir. İnsanın yaratılışına, evrendeki mükemmel işleyişine, kainattaki hiçbir şeyin tesadüf oluşmadığına dikkat çekerek insanları Allah'a şükretmeye, sahip oldukları nimetlerden dolayı da Allah'a teşekkür etmeyi insanlara, insanları çağırır. İnsan ilişkileri konusunda öğütler vererek toplumda birlik ve beraberliğin sağlanması oluşmasına Kur'an-ı Kerim katkı sağlar. Bu kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir ayetiyle Kur'an-ı Kerim'in yol göstericiliği bize vurgulanmıştır.
Dördüncü özelliğimiz Kur'an-ı Kerim açıklayıcı bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim Müslümanlara dünya ve ahiret hayatına dair pek çok konuyu açıklayan ilahi kitabın adıdır. İman ve ibadet esasları, kıssalar, ahlaki değerler, sosyal hayata dair pek çok düzenleme Kur'an-ı Kerim'de bulmak mümkündür. İnsanı düşünmeye ve aklını kullanmaya yöneltir. Kur'an'da pek çok yerde insanlara ey akıl sahipleri diye Cenab-ı Hak hitap eder. Kur'an-ı Kerim'de insanın aklını kullanmasına dair olarak yüzlerce ayet bulmamız mümkün. İnsanın yaratılışı, kainattaki işleyişin belli bir düzen içerisinde olması, ölümden sonra yeniden diriliş gibi konularda Kur'an ayetleri önemli bilgiler verir ve insanları bu konuda düşünmeye, geçmişte yaşamış olan toplumların başından gelen insanların sonlarının ne olduğu konusunda bize yardımcı olur.